Evet Tolga sessiz sessiz kaldı.
Evet şef, iyi akşamlar.
Dün çok sinirledi.
Biraz sinirlendim kendime.
Urma çok yarışmak istedi şefi. Tabağı vardır diyor.
Ya şöyle aslında az malzemeyle çok şık tabaklar yapan bir yarışmacı. Yeteneğinde zaten konuşmaya gerek yok. Nasıl olacak bugün? Son gün, son yarışmacı.
Şef geçen sene tekrar ediyor gibi. Geçen sene de ana kadro seçimlerinde yanıma gelen herkes yukarı çıktı. Bu sene de öyle. İki kişi yanımdan gitti şef.
Kimler yanına geldi gitti?
Büşra yanımdaydı, çıktı. Gamze çıktı. Bilmiyorum, orada bir keramet var.
Hadi bugün de ben.
Yer mi değişti sen?
Değişelim mi?
Yok. <laughs> Bugün yok.
Yok, gerek yok şef. Şaka bir yana. Öyle son şansımız şef. Geçen sene yedekten girmiştim. Bu sene yedekten girmek istemiyorum. Doğrudan girmek istiyorum. İlk turlarda biraz sönük kaldım ama yapmamam için de bir sebep yok. O yüzden bugün elimden geleni yapacağım. Gamze'yi de tebrik ederiz. Fatma Nur'un da babaannesi rahmetli oldu şef. Onu da tekrar başı sağ olsun. Geçen sene 6. olmuştum. Bu sene de 20. olmak istiyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Geçen seneden daha çok zorlanıyoruz. Neden bilmiyorum ya da kendi adıma. Herkeste bir panik var. Bende de var aynı şekilde. Ama ana kadroya girmek istiyorum. Geçen seneki gibi. Güzel bir tatlı geldi. Tatlılarım iyidir. İlk hedefim şu an için önlük değil, yaratıcılığa çıkmak. Ardından da önlük için arkadaşlarımla yarışacağım. Herkese başarılar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın muhterem?
İyiyim şef, siz nasılsınız?
Mutlu musun?
Mutluyum şef. Çıtır çıtır.
Bu Ankara. Ama İstanbul'a geldi.
Yarı İstanbul, yarı Ankara. Git gel.
Ama nereli aslında?
Ankara, Beypazarı, Ankara.
Aile Ankara mı?
Ankaralıyız.
Yani 8'de ikinci senin için mi Tolga?
Evet şef, benim için de ikinci. Umarım sonuncu olacak.
<laughs> Zaten sonucu olacak.
Yok yani bunun yedek <laughs> devamı falan var ya.
Anladım.
Onu istemiyorum şef. Elimden geleni yapacağım. Kadroya baktığım zaman yakışacağımı düşünüyorum bu sene All Star'a. Tekrar.
Ana kadro sevdi mi?
Sevdim şef.
Üçü.
Tabii Mehmet Şef dediği gibi la crème de la crème.
Evet, la crème de la crème.
Tek umudum şey de şef, verdiğiniz ürünlerde çok işlemesi uzun süren ürünler olmamasını istiyorum.
Yapalım böyle bir şey. Şimdiden söyleyelim, düşünsünler mi?
Yapalım bir çılgınlık derim ben.
Ne diyorsun lan?
Aa şefim, na.
Heyecanı kaçmasın mı? İyi hadi.
Kaçmasın, kaçmasın.
Bir tanesini söyleyelim bence.
Olmaz, olmaz.
Söylüyoruz.
Tamam söyle şefim ya, bir tane söyle.
Tamam, ürünün birini söylüyorum arkadaşlar. Özellikleri anlatayım o zaman, oradan anlayın. Yaklaşık sonbaharda tüketilir. Sapı vardır. Liflidir.
Şefim söyledi zaten.
Kabak, kabak.
Gerçekten meyve çok suludur.
Ha, erik.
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 Suludur. Hafif mayhoştur.
Kivi.
Ve en büyük özelliği de mesela tartlarda çok kullanılır. Ben tartını çok severim.
Armut. Armut.
Armut.
Fransız mutfağında bir klasik tatlısı var.
Armut. Poşe.
Armut arkadaşlar.
Valla Tolga çıkabilir bugün ha.
Kesinlikle.
Ben güzel gördüm.
Katılıyorum. Ben Melih'ten umutluydum ama.
Eti de çok güzel pişirdi bu arada.
Ben güzel gördüm.
Dövdü tereyağla böyle her yerine sürdü.
Kim?
Eti de çok güzel pişirdi Tolga.
Evet Tolga.
Şef, önce alttaki bazımdan başlayayım. Aslında bir meyve stoğu yaptım. Sebze stoğu yaptım. İçinde bol miktarda armut ve armut suyu koydum. O stoğu uzun süre pişirdikten sonra berrak bir su elde ettim. Sonra haşladığım kajuyla onu çekerek kıvam verdim şef. Alttaki bazım bu. Altta kalan bonfilemi hardal, muskat ve tereyağı ile birlikte marine ettikten sonra mangalda çok az pişirdim şef, suyunu kaçırmadan. Mantarların içinde de mascarpone, limon kabuğu rendesi ve çok ince doğradığım bonfile parçaları var zırhladıktan sonra. Öyle bir dolgu yapıp onu da mantarlarını da aynı şekilde mangalda pişirdim şef. Yandaki hamurumu hardal, yandaki hamurumu tarçın ve armut suyuyla tuttum. Aynen. Armut köpüğüm var şef. Ayrıca da hafif acılı bir armut chutney koydum en alta. Ara katman olarak.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Evet, görüntü güzel. Köpüğü neyle yaptın?
Armut suyuyla şefim.
Lesitinle mi?
Hafif bir lesitinle köpük.
Şeyin içinde ne var kuzu göbeği mantarının?
Kuzu göbeğin mantarının içinde mascarpone, zırhlanmış bonfile, tuz, karabiber ve lime kabuğu rendesi var.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. İçi dolgulu şefim.
Sosta ne var?
Şefim sebze stoğu bol armutla ve armut suyuyla birlikte pişirdim. Bildiğiniz kök sebzelerle. Haşlanmış kajuyla birlikte bağladım onları sonra.
Alabilirsin.
Afiyet olsun.
Kan.
Sana bir mücadele geçti. Tabii ki herkes yukarıyı çok istiyor.
Yağız çıkar dedim, kesin sonuncu olacak, bak görürsün.
Yağız çıkamayacak.
Daha şaşırtıcı tabakları bekliyorduk. Bunu yapan arkadaşlarımız var. Ama birleşim olarak da çok yakışacağını düşündüğümüz iki üründü. Hepinizi tebrik ediyoruz. Tabii ki bize gereken bir yarışmacı, o da artık son yarışmacımız, 20. yarışmacı olacak. Ve biz bütün tabakları inceleyip kararımızı oy birliğiyle aldık arkadaşlar.
Artık bu son yarışmaydı. MasterChef All Star'da yukarıya çıkacak son kişi. Gönül isterdi ki bonfile ve armut gibi herkesin çok daha alışık olduğu ve kolay iki malzemeyle çok daha güzel tabaklar çıksın. İşte her zaman bahsettiğimiz gibi her zaman iyi bir şey yapmak, her şeyi birbirine karıştırmak demek değil. Daha rafine, daha güzel ama iyi teknikle yapılmış tabaklar beklerdik. Evet, MasterChef All Star yarışmasına veda edecek. Aranızdan son yarışmacı Şeyma. Maalesef olmadı bu sefer. Yedeklerde inşallah şansın olur. Ama MasterChef All Star'a, ana kadroya şu anda giremiyorsun. Seni uğurluyoruz balkona.
Teşekkürler şef.
Direkt olarak ana kadro giremeyen yarışmacımız ve bu oyun 8.si Görkem. Görkemciğim, biz fark ettik zaten yani.
Çok karıştı şef zaten.
Çünkü bütün geçen sezonundaki sana tek cümle kullandık, lezzetli. Yani yaptı bütün yemekler inanılmaz lezzetli. Fakat bu hafta senin için gerçekten biraz fazla baskı geçirdi.
Tabak konusunda içindeki tatlı var yani nereden geliyor bilemiyoruz. Bu arada sonra isterse sana tadına bakmak da izi tabii ki de verebiliriz yani.
Şef, giderken bakabilir miyim?
Bunun dışında çok karma karışık bir tabak. Etinin ben sordum nasıl pişirdi? Çünkü böyle bir kıvamı geldin ki neredeyse eti parçalandı yani ve bembeyaz oldu. Sen kim olduğunu biz çok iyi biliyoruz.
Şef, dünden dolayı biraz bütün lezzetleri çıkarayım diye çok saçmaladım. 4-5 tane element yapıp hepsini aynı tabağın üzerine koydum ve karma karışık bir şey oldu. Dakika 25'ten sonra kayboldum zaten. Tabağımı komple değiştirdim ve olmadı. Ben de biliyordum zaten.
Ama umutlu var. Sen bu konuda çok tecrübeli birisi zaten. Özellikle yedek aday olarak yani. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim Görkem.
Teşekkür ederim şef.
All Star ana kadroya gitme şansını kaybeden yarışmacı
Tolga'nın ya da Kaan'ın geleceğini düşünüyorum.
Yağız. Düşünce çok güzel. Yani aralarda yosun vesaire. Ahtapotta çok denediğimiz bir teknik. Et bildiğin çiğ. Yani işlem görmemiş. Orada asit koysan şunu düşünmüşsün. Yanındaki nar ekşiden alın. Ama çok ince bir et almak isteriz. Bence biraz şansını zorladın. Buralarda şansı zorlamak gerekir miydi? Gerekirdi. Ama bu bazen artı yapar, bazen eksi yapar. Emeğine sağlık. Şu anlık olmadı.
Teşekkürler şef.
Başarılar.
Sağ ol.
Evet, MasterChef All Star'a ana kadroya direkt giremeyecek yarışmacı Burak.
Teşekkür ederim şef.
Melih 3 veya 4 bitirecek bence. Çünkü kusursuz bir tartar yaptı.
Melih mi?
Aynen. Ya birinci bitirecek ya dördüncü bitirecek.
İlikli sos güzel. Lezzeti vardı ama makarnalar gördün yani pişmemiş, hamur yani.
Şimdi böyle orada da söylemeye çalıştım da o benim hatam. Yani ben o sosun içinde beklettiğim için o bence kaldıramadı. Çünkü aslında 5-6 dakika haşlamıştım. Ben de sonrasında kontrol ettim ve zaten pişmişti. Bence fazla suyu kaldıramadığı için o benim hatam. Yani burada getirip şey yapmam lazımdı. Sosu burada dökmem lazımdı. Umarım telafi edebilirim.
Onun için de direkt girmiyorsun. Yedeklerde bol şans diliyorum sana.
Teşekkür ederim şef.
Görüşmek üzere.
Hepinize başarılar.
Sizin aranızda daha başarılı tabak yapan ve bu oyun beşincisi direkt olarak ana kadro giremeyen yarışmacımız Serpilay. Evet Serpilay, yenebileceği bir tabak. Biraz da düzen olabilirdi. Biraz da aşamalı yapabilirdi. Oradaki kullandığı armut biraz da özen verebilirdi. Olmadı. Normalde senden hep gördük son dakika gol atmak yani. Bu sefer gol atmadı ama Allah umutu var. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim şef.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Tayfun.
Tolga.
Valla.
Bence.
O mu diyor?
Tolga bence.
Tolga, ben de Tolga geliyor.
Evet arkadaşlar. MasterChef All Star'a direkt katılamayacak. Yedeklerde yarışmak durumunda kalan arkadaşımız Kaan. Proporsiyona baktığında et çok fazla büyük. Pişme derecesi güzel. Sos üzerine yapışmış bir sos. Kreatiflik oyununda çok daha kreatif bir tabak olması lazım.
Kesinlikle yani daha yaratıcılık beklerdik.
Yani ismini güzel bulmuşsun, kreatif. Maalesef seni uğurluyoruz yukarıya.
Sağ olun şefim. İşçilik daha iyi olabilirdi.
Üçüncü Tayfun abi, Melih'le Tolga finalde. Ya tarih tekerrür edecek ya da tarih tekrardan geriye dönecek.
Tolga geliyor. Neden?
Çünkü en sonunda Tolga Melih kalıp Melih çıkmıştı.
Aa, ikisi mi kalmıştı?
Beşinci gündü.
Ya.
Şimdi yine Tolga ile Melih kalırsa I don't know.
Evet arkadaşlar, bu kez üçüncüyü açıklamayacağız.
Oo.
Sebebi şu, jürinin kararıyla birincimiz açık ara iyi.
Benim kalbim duracak.
Bir tabak iki yarışmacıdan açık ara önde olduğu için direkt birinciyi açıklayacağız. Buradan yola çıkarak MasterChef Türkiye All Star ana kadroya katılan son yarışmacımız
Tayfun çıkacak gibi geliyor bana.
Tolga mı Melih mi?
Tolga.
Son önlüğü vereceğimiz yarışmacı Tolga.
Yes be!
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. 20. olarak ana kadroya giren yarışmacı ben oldum. Bu tabii ki beni çok mutlu etti. Bu hafta zaten ana kadroya gireceğimi düşünüyordum. O yeteneği kendimde görüyordum. Fakat bir türlü yaratıcılığa çıkamamıştım. Fakat son günde yaratıcılığa çıktım ve onun akabinde de ana kadroya giren son yarışmacı olarak MasterChef ana kadrosuna katıldım.
Böyle yaptı. Bugün dedi, böyle bugün dedi hiç uğraşmayın ben çıkacağım dedi.
Oh ya, yemin ediyorum var ya kendim seçilmiş gibi oldum. <laughs>
Ben de tamam çık dedim. <laughs>
Evet, o zaman bu açıklama yapmadan önce, bu tabak yorumlamadan önce hep birlikte güzel enerjiyle, güzel bir alkışıyla MasterChef Türkiye All Star ana kadro giren 20. ve son yarışmacımız Tolga!
Çok iyi ya.
İkinci ve üçüncüyü de söyleyelim istiyorsanız. Tayfun sen üçüncü oldun. Senden başlayalım. Sendeki sıkıntı şu. İyi bir et pişirmişsin, iyi bir sos yapmışsın ama işçilik çok az. Biz buna rağmen diğer taraflardaki lezzetsizlikleri, uyuşmazlıkları ve kargaşaları gördükten sonra sende net bir tabağa yönlendin. Ama orada en azından armudun içi alınmalıydı. Armut evet poşe yapmışsın. Fakat diğer arkadaşlarına göre işçiliğin biraz daha az. İyi bir et, iyi bir armut pişmesi gördük. Bu bir restoranda yenilebilir durumda ama senden sonra diğer iki yarışmacıda ciddi emek ve işçilik var. Bu yüzden üçüncü oldun. Seni tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Melih, şöyle aslında bir armutla ve etle yapılabilecek bir işlem yapmaya kalktın. Fakat burada özellikle ve özellikle ilik sos bizi ferahlatmadı. Etle birlikte aldığımızda üst damağımıza yapıştı. İlik burada çok büyük işlemlerden sonra kullanabilir. Bunu nereden görüyoruz? Mesela Bavyera patateste bir et suyu kullanımını görüyoruz. Sen bunu söyledikten sonra ben zaten direkt olarak diyemedim. Yani niye kullandın diyemedim ama bir Bavyera örneği var ya da bir iliğin tamamen yağını buzla aldıktan sonra jus haliyle iyi bir sos yapabiliriz.
İlik suyu kullanmıştım şef.
İşte burada bu sosun etle birlikte yani çok kesici bir asit verememişsin zaten orada. Yani orada krema vesaire bunu bizi boğuyor. Ama evet, ette ne tuz var ne asit var.
Ette de tuz yoktu mesela.
Ama yine de armutun incecik bir armut kesilmiş, etler kesilmiş. Burada aslında biraz da sen de işçiliğe gittik. Yani emek var fakat tabak olarak biraz daha Tolga'dan geridesin. Bu yüzden seni de tebrik ediyoruz. İkinci oldun.
Teşekkürler şef.
Başarılar dileriz sana.
Ben üçüncü ikinciliği falan bir gün çıkamadı sadece.
Melih her gün çıktı değil mi ikinci tura?
Yedeklerden gelecek bence.
Ve Tolga. Şöyle yani üçümüz zaten açık söyleyeyim. Açık ara demek jüride şöyle bir şeydir. Aramızda göz göze geldiğimiz an yarışmacıları oylamaya aynı anda tek isim çıktı. O da Tolga'ydı. Bir, alttaki et düşüncesi, o mantarların içerisindeki armut kıyma esprisi ve ızgaranın içinde kalması ve o özellikle mantarın sululuğu, alttaki sosun dengesi de diğer yani iki yarışmacı ikinci, üçüncü yaptık ama diğer 8 rakibine göre açık ara seni başka bir yere koydu. Jüri de zaten göz göze geldiğinde Tolga dedi. Sonra biz ikinci ve üçüncüleri konuştuk. Tebrik ediyoruz. Sana da All Star ana kadroda başarılar dileriz.
Çok
Görüşlerini alalım.
teşekkürler şef. Afiyet olsun. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum şef. Geçen sene yedekten girmiştim. Şimdi direkt girdim. Tekrar o stres çekmek istemediğimi söylüyordum. Direkt ana kadroya girmek keyifli oldu. Bir de sonuncu yarışmacı olarak iyice bir mutlu etti beni. Son anda girmek. Mutluyum şef. Bu sene de elimden geleni yapacağım. Umarım herkese daha güzel bir sene yaşatırız izleyicilere. Ve hep beraber güzel zaman geçiririz. Somer şefimizi de göreceğiz. Onu da özlemiştim. Tekrar teşekkürler.
Bravo.
Bravo!
Evet arkadaşlar.